İstanbul Pendik Belediyesi salgın sürecinde kitap okumayı seven çocuklar için yeni bir uygulamayı hayata geçirdi. Kitap almaya gidemeyen çocukların evine kitap gönderilmeye başlandı. Çocukların belediyenin internet sitesinden seçtiği kitaplar motokurye servisiyle adreslerine ücretsiz olarak teslim ediliyor.
Koronavirüs salgını çocukları doğrudan etkiledi. Pendik Belediyesi de kütüphaneye gidemeyen çocuklar için motokurye kitap servisini başlattı.
Pandemi döneminde değişik yaş kesimlerinin ihtiyaçları oluyor. Bu noktada çocuklarımızı da unutmamak adına 7-14 yaş arasındaki çocuklarımızın kitap ihtiyaçlarının karşılanması ile ilgili bir çalışma başlattık.
Çocuklar Pendik Belediyesi internet sitesinde yer alan kitaplardan istediğini seçebiliyor.
4 kitabımız var. Bununla ilgili belirlenmiş olan uzman arkadaşlarımızın çocuklara uygun kitaplar şeklinde hazırlanmış, belirlenmiş olan kitaplarımız. 4 kitap başlığımız var. O kitap başlıklarından hangilerini istiyorlarsa çocuklarımız onlara ulaştırıyoruz.
Kitapların teslim edilecekleri gün ve saat çocukların ebeveynlerinin cep telefonuna gönderilen mesajla önceden haber veriliyor.
Pal Sokağı Çocukları, Siyah İnci, Masal İstanbul. Dağıtılacak kitaplar tek tek hazırlandı, adresler belirlendi. Motokurye çocukları kitapları ulaştırmak üzere yola çıkıyor.
Ben listeye baktım ve çok beğendiğim kitaplar oldu. Ama ben Masal İstanbul ve Cingo kitabını gerçekten çok fazla beğendim ve onları almak istedim. <laughs> Teşekkür ederim.
Motokurye uygulamasından 7-14 yaş arasında Pendik'te ikamet eden tüm çocuklar yararlanabiliyor.